Edmund'un dünyası bir anda kararmıştı. O, sadece suçsuz olduğu için değil, aynı zamanda en güvendiği insanlar tarafından ihanete uğradığı için tarifsiz bir acı çekiyordu. Hayalleri, umutları ve geleceği acımasız bir zindanın soğuk duvarları arasına hapsolmuştu. Bu zindan, onun için sadece bir hapishane değil, aynı zamanda intikam duygusunun yeşermeye başladığı bir yer olacaktı. Hayatta kalma mücadelesi verirken, kader onu, kendisi gibi haksız yere hapsedilmiş, bilge bir rahip olan Abbe Faria ile bir araya getirdi. Bu tesadüfi buluşma, Edmund'un hayatındaki en önemli dönüm noktasıydı. Abbe Faria ona sadece hayatta kalması için umut vermekle kalmadı, aynı zamanda onu bilimden felsefeye, dillerden ekonomiye kadar her konuda eğitmeye başladı. Her geçen gün Edmund, bir denizciden bilgili ve kültürlü bir adama dönüşüyordu. Faria ona sadece bilgi değil, aynı zamanda büyük bir sırrı da emanet etti. Monte Cristo adasında saklı olan devasa bir hazine. Yıllar süren bu gizli eğitim, Edmund'un hem bedenini hem de zihnini demir gibi sağlamlaştırmıştı. Ancak her şeyin bir sonu vardı. Yaşlı rahip ömrünü tamamlamak üzereydi. Edmund'a veda ederken tek dileği onu affetmek değil, adalet sağlamak için bu gücü kullanmasıydı. Faria'nın ölümüyle Edmund için artık tek bir hedef kalmıştı: kaçmak. Hapishanenin zindanından kaçışı hayatının en zorlu sınavı olacaktı. Peki Edmund bu imkansız gibi görünen kaçış planını başarıyla tamamlayabilecek miydi? Ve o meşhur hazineye gerçekten ulaşabilecek miydi? Tüm bu soruların cevabını ve Edmund'un konta dönüşümünü serinin bir sonraki videosunda bulacaksınız. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.